Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Buradan Podyum Park'a geldik. Ama neylerle geldik? Tabii ki biz bisikletlerle geldik. Onlar dondurmacılar. Bakın biz dondurma aldık. Videoya başlamadan önce bir de balonu aldık.
Çektik yani ben orayı çektim siz şey yaparken. Olurken.
Ha, evet.
Niye? Tekrar
Şunda yani.
Videoda gelen vardı zannettim.
Hadi bir yere bir oturalım çekelim. Ecem gelsin.
Hadi köşe kapmaca oynayalım.
Hmm.
Çok güzel.
Şu öndekilere bak sen, onlar çektik, şey yaptık ya. Şunların tipini çekeceğim. Çok kötü bakıyorlar. Ay, çok korkunç. Değişik onların cinsi ya. Şu yolda koşsanıza. Şu mor çiçeklerin olduğu yere. Çok tatlı şurası. Evet anneciğim, burası çok tatlış. Sen de yürü anneciğim.
Çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Devam. Konuş, bir şey diyordun.
Ama, ama, ama şey mi?
<laughs>
Anneannem şey, anne onlar, anne onların cinsleri ne?
Bilmiyorum vallahi, çok değişik annem. Hiç anlamam köpeklerden.
Neyi?
O değişik suratlı köpekler vardı ya.
Hmm. Çok güzel. Sana ver. Hmm. Böyle köpek tabi öyle köpek, tabi öyle köpek,
Arkadaşlar bakın yaklaşın yaklaşın arkadaşlar yaklaş. Bakın.
tabi öyle köpek besleyenler yorumlara yazsınlar. Bakalım.
Yazsınlar mı?
Evet yazsınlar.
Kim köpeği çok seviyor? <laughs>
Benim doldurmam bitti.
Bak bomboş şeyler. Park. Artık binilmiyor sanırım.
Anne hareket etmiyor.
Evet. Şu an kapanmış olabilir ya da tamamen kapalı da olabilir. İkisinden biri.
Arkadaşlar biraz önce fotoğraf çekirken de dondurma yalamış yaptım, dişi birim acımaya <laughs> başladı. Ya arkadaşlar şurada bir tane tatlı köpek var, onu sevmek istiyorum.
Çok beklettin ağzında. Hadi git. Rica et, sev istersen.
Hadi gel isterim.
Tamam hadi sen git, geliyoruz biz peşine.
Tamam.
Ay onlar var şimdi. Ay anne doğru yaptı vallahi.
Değil değil, vahşi değiller, yürü. Korkacak bir şey yok. Surata bak iyi. Gel biz buraya oturalım. O bize gelsin. Buraya mı geleceksin? Tamam hadi. Gel.
Bir davrandı ben zaten dikkatli olun diyecektim.
Gel bu tarafa anneciğim. Ee, abla bir işi biliyor.
Anne hangi köpeği seveceksin? Lütfen anne sen.
Gitsem annem gitsem ben.
Sen rica et anne.
Ben de sen gitse.
Anne.
Tamam sen git. Abladan rica et. Sevebilir değil mi köpeği?
Bizim de, benim de.
Sevebilir mi? Sevdirmez mi?
Koronavirüsler ya.
He tamam doğru. Pardon biz düşünemedik ya. Çok pardon. Doğru doğru. Tamam doğru söylüyorum. Haklı çocuk. Haklı haklı. Biz bir an unuttu verdik. Hadi tamam biz kaçtık. Hadi sen devam et. Ya haklı anneciğim ya.
Ne?
Biz virüsü virüsü unuttuk valla. İnsanlar değdirmiyor çocuk köpeklerine. Haklılar. Virüs var çünkü. Aferin. Biz unutmuştuk bak valla. Çoğunlukla maskesiz gezenleri görünce biz de maskesiz gezince öyle oldu herhalde. Gel bu tarafa aşkım. Haydi bu taraftan gel. Çok yaklaşma, bu tarafa gel. Yeşillere doğru geç anneciğim. Güzel kızım bu tarafa. Feyza, Feyza, Feyza. Hayır.
Aa, orada havuz var mı?
Vardı zaten annem.
Havuz var. Şimdi ben de girmek istiyorum. Şimdi.
Şimdi giremeyiz aşkım.
Şaka yap. Birazdan babamın yanına gidelim. İki seferim. Buradan. Aa, koronavirüs var burada. Arkadaşlar çünkü virüs var.
Biz bugün çok sersem sersem davranıyoruz.
Böyle yapma. Maske takma. Arkadaşlar video baş... Yani video başladığımız yere gidelim mi? Hadi geriye kart.
Ya gitmeyelim hadi gel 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 gel.
Gelin gidelim.
Gitmeyelim gitmeyelim hadi gel gidelim.
Ben oradan yuvarlanmak istiyorum.
Hakikaten çok kalabalıklaştı anneciğim hadi.
Arkadaşlar şimdi bisikletlerimizi sürmeye gideceğiz biraz değil mi? Evet, sizinle beraber sürelim.
Hmm.
Tabii bunu çıkarmak istiyorum da.
Sürelim. Gel şeyin yanından yürüyelim biraz.
Ben, ben bunu bırakmak istiyorum. Biz de bırakalım mı? Salalım mı? Hayır, ben salmayacağım. Hayır. Sadece elimde tutuyorum. Ben korktum Allah'ım Allah'a. Allah'ım Allah'a.
Gel şeyin yanına doğru gidelim biraz. Gelin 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 gelin. Gel bu tarafa gel aşkım. Dikkat et.
Bari. Allah Allah.